Antep geldi, normal geldi. Lahmacunu içine ben yeşillik falan koymam. Ya dürüm yaparım ya dörde katlarım. Evet ustam, ne sarıyorum?
Onu acılı bir etli kaşarlı paket.
O zaman öyle Antep'te turist diye bir şey yoktu. İstanbul'dan biri geldiği zaman sanki Kabe'den gelmiş gibi görürdük. Biraz yerimiz dar ama gönlümüz geniş. Dediler ne isim koyalım? Ya dedim hiç gerek yok. 3 tane Mustafa. Bu Mustafa'lar olur. İyi bir lahmacun ağır ateşte pişecek ki etler pişecek. Kenarı yanmayacak. Kesinlikle hiçbir yaramaz bir şey kullanmam. Yaz geldi mi Bodrum'da 2000-1500 lahmacun bir fatura çıkartıyorlar. 2000 liralık bir lahmacun içine kaç kilo et koyacaksın da 2000 lira olacak. Hep konuşmalarda söylüyorum. Benden sonra son durak. Ömrüm olduğu kadar çalışacağım derler ya, ağaç ayakta ölür. Biz de öyle olacak galiba. Mustafa İntikam Özgüzel, 1951 Gaziantep Şehreküstü semtinde doğmuşum. Ailem her şeyiyle dört dörtlük. Zayıf bir ortamda yetiştiğimiz için yeri geldi dükkanda çalıştık. Yeri geldi gittik köy yolunda gazoz sattık. Gelir yok. 10 çeşit yemek yapma şansımız yoktu. Anacığızım elinde ne varsa onları yapıyordu. Yokluk görmedik. Allah'ımıza şükür babamız her şeyi dört dörtlük yaptı. Derken okul hayatımız başladı. Çalışma babanın elinin altında. Okulda biraz daha disiplinli öğretmen olduğu için ben de biraz haşarıydım. Okuldan kaçtım. Çalışmak daha zevkli geldi. Çünkü akşam olduğu zaman harçlık alıyoruz. Devirde para almak kolay değil. O beni çalışmama motive etti. İlkokul 3'ten sonra çalışmaya başladım babamın yanında. Evet ustam, ne sarıyorum?
Onu acılı bir etli kaşarlı paket.
Peki. Acı biraz gevrek olsun lahmacunlar.
Tabii usta.
Babam da aynı kebapçı, baklavacı, sayılı ustalardandı. Sulu yemek var, baklava var, kebap var. Okula gidip geliyoruz, çalışıyoruz. Okula gidip geliyoruz. Okulu bırakıp da devamlı çalışmaya başladığımızda zaman zaman hatalar yapıyoruz. Peder bize kızar. Öyle olmaz, böyle olur, şöyle olmaz, böyle olur. Yıllar böyle geçti gitti. Babam alabildiğine sert erkeklerden. Antep erkeğiydi. Otur dedin mi oturacaksın, kalk dedin mi kalkacaksın. O televizyon 40 yaşında iken babam bana hediye almıştı. Gözüm gibi bakıyorum, aslan gibi. Rengi ruhsarı yerinde.
Babamın yanında kaç yıl çalıştım. Ta ki İstanbul'a gelene kadar. Hep tezgahın başındaydım. Kebap, lahmacun bunların hepsi bizim elimizden gelen şeydi. Dükkan da kendimizindi. O zaman öyle Antep'te turist diye bir şey yoktu. İstanbul'dan biri geldiği zaman sanki Kabe'den gelmiş gibi görürdük. Şimdi uçağa biniyor, 5 yaşındaki çocuk gidip geliyor. Antep'te usta olmanın zorlukları benim yetiştiğim tarih diye söylüyorum. 60-65 yılları. Belediyenin uyguladığı mark vardır. Kesinlikle hazır kıyma çekemezsin. Koyun asılı durur. Müşteri gelirse bana 4 lahmacun yap dediği zaman 150 gram et kesersin, çekersin. Makineyle çekilen eti de yemezler. Hepsi zırhtan geçer. Onu götürürsün. Tabii ki dışarıda fırınlar var. O tarihte kebapçılarda fırın yok. Götürür yaptırırsın, getirirsin, masasına korsun, yersin, paranı alırsın. Ola ki belediye zabıtası lahmacun gördü. Onu alır gider. Ya bu filana yapıldı, şuna yapıldı dinlemez. Alır giderler. Hazır yasak. İkincisi Antep'in adamı kıyma da yemezdi o zaman. İçine bile karışırdı ya, hep kuşbaşı yiyecek. Hele bir de küşleme olacak. Yani bir koyundan 200-250 gram bir küşleme çıkar. Kime yeter o? O tarihte çok zorluğunu gördük. Şimdi balını kaymağını oradakiler yiyor.
İki lahmacun servis.
İki lahmacun ver ustam, ver ustam tabak ver. İstanbul'a gelmeye nasıl karar verdik? Burada akrabalar vardı. 71 yılında gezmeye geldim. Tabii ki daha bir canlı, daha güzel bir ortam olduğu için içimde ukde kaldı. Antep'e gittik. Orada bir müddet daha çalıştıktan sonra kız kardeşim de burada hukukta okuyordu. Biraderim de doktor, o da buradaydı. Birader askerlik sebebiyle İstanbul'dan ayrıldı mı ben kız kardeşimin yanına geldim. Geldikten sonra bir yerde 2,5 sene çalıştım. İstanbul'un sunumu, efendim sevrisini bunları Antep'le çok ayrıydı o zaman. Bir defa konuşma farkı bile vardı. Orada farklı konuşuyorsun, tam Antep ağzıyla konuşuyorsun. Burada daha biraz kendine çeki düzen veriyorsun. Ondan sonra kısmet oldu. Karşıda bir yer vardı. Rahmetli Peder orayı halletti. Fırın yaptık. Bütün aile hepsi burada. Samatya'da evimiz vardı. Samatya'ya geldik. Derken işte burada fırını açtıktan sonra Merter'de oturduk. Merter'den sonra Bakırköy'e geldik. Ev ve dükkan bir arada bu yıllara geldik. Biraz yerimiz dar ama gönlümüz geniş. Karşıdaki yeri açtığımızda Antepli diye koymuştuk firmanın ismini. Sonra zaman içinde orası yıkıldı. Burayı kendim mülkünü almıştım. Derken ön tarafta iki Mustafa dahi vardı. Lastikçilik yapardı. O vardı. Yan tarafta da halıcı vardı. Karar verildi. 3 kişi büyüterek yapalım dedik. Lokanta çünkü onlar anlamıyorlar. Ben işten anladığım için onlar yerini koyacaklar. Ben ustalığımı ve yerimi koyacağım. Başlayalım dedim. Ondan sonra Üç tane Mustafa. Dediler ne isim koyalım? Şunu dediler, bunu dediler. Ya dedim hiç gerek yok. Üç tane Mustafa. Bu Mustafa'lar olur. Derken bir kişi ayrıldı, vazgeçtim dedi. İki kişi biz 90 yılında lokantayı kurduk. Gayet de güzel döner, kebap, sulu yemek her şey mevcuttu. Zaman içinde dükkan satıldı. Ortak vefat etti. Derken kendi kabuğuma çekildim. Kira derdim yok, bilmem ne derdim yok. Buraya geldim. Ustalarım eti temizledi, kasaptan geldi. Kuyruğunu tartarak çekeceğim. Yarın için yapacağım kıymanın hazırlığını yapıyorum. Kuzu burada pek yenmiyor çünkü alışık değiller. Onun için burada dana ile kuyruk. Her kuyrukta olmaz. Konya'nın Karaman'ı hiç olmaz. Kokar. Bunlar Antep'ten, Erzurum'dan gelir. Bunlar kokmaz. Zaman içinde çok ustalarla çalıştık. Hepsini sorabilirsiniz. Kesinlikle hiçbir yaramaz bir şey kullanmam. Onlar da bilirler. Benim hakkımda belki başka bir şey söyleyebilirler ama et konusunda asla. Kıymasını hazırladım. Ustamın elinin altına malzemeyi verdi. O yatıracak, ben de pişireceğim. Kapya biber, çerli biber, maydanoz, domates. Arzu ederse soğan oluyor. Olmazsa koymuyoruz. Antep olan sarımsaklı. İyi bir lahmacun ağır ateşte pişecek ki etler pişecek. Kenarı yanmayacak. Ama bazen bunlar olmuyor. Çünkü yoğunluk oldu mu millet sabırsız. Hemen gelsin diyor. Raftan alıp vermiyorsun ki pişecek. Bir takım zorlukları var. Hamur zaten tuz, un, su. Başka bir şey yok. Önceden merdane ile açıldığı için yumuşaktı. Şimdi makine olduğu için sert olacak. Antep geldi, normal geldi. Lahmacunu içine ben yeşillik falan koymam. Sade. Canım isterse limon sıkarım. Ya dürüm yaparım ya dörde katlarım. O kadar. Böyle yap, böyle yap veyahut da dürüm yap. Her gün yerim bir tane hakkım var. Göz hakkı. Adam şimdi çıkıyorlar 100 liranın altında lahmacun yenmez diyor. Ya kardeşim tamam yenmez de 120, 130, 140, 150'ye satılan, 160'a satılan yerler var. Bunlar mekan satıyor. Lahmacun değil. Oranın kirası var. Ona göre işçi gideri var. Hatta dün biri dedi sen burayı büyüt dedim. O zaman 100 liraya lahmacun yiyemezsin. 130, 140 olur. Haklısın dedi. Yaz geldi mi bu durumda 2000, 1500 lahmacun bir fatura çıkartıyorlar 7-8 bin lira. Herhalde oranın müşterileri turistlerdir. Dolar sahibi, euro sahibi. Paranın nasıl gelip gittiğini bilmiyor. 2000 liralık bir lahmacun içine kaç kilo et koyacaksın da 2000 lira olacak. Ama o da haklı. Orada bir yaz sezonu çalışıyor. 3 ay, 4 ay. Bu 3-4 ayın içinde bütün masrafları çıkartmak zorunda. Kirayı ise kirayı, işçisinin parasını çıkartacak. Onun için normaldir.
Her yörenin ayrı bir tadı var. Urfa soğanlı, nar ekşili, Antep sarımsaklı, Adana farklı.
Hangisi daha iyi sence?
Evlat arasında ayrım yapılır mı? Kız da evlat, oğlan da evlat, soğanlı da evlat, sarımsaklı da evlat. Büyümeyi hiç düşünmedim çünkü sosyal hayatını bitiriyor. Onun için çocukları dahi mümkün olduğu kadar kendilerini buraya almadım. Ama babaları bakıyor zor durumda, gelip yardım ediyorlar sağ olsunlar. Biri makine mühendisi, biri diş hekimi. Artık son durak. Hep konuşmalarda söylüyorum. Benden sonra son durak. Ben sağlıklıyım Allah'ıma şükür. Gerisi teferruat. Çalıştıkça açılıyor. Gençlere şöyle diyeyim, bıkmasınlar, çalışsınlar. Mükafatını eşi dostu görür, verir, hem yukarıdaki görür. Mevlam her şeyin iyisini verir. Küsüp de evde kös kös oturursa gökten zembilden ekmek yağmıyor, para da yağmıyor. Kısmetini ara. Bende bulamazsın, oraya gidersin. Onda bulamazsın, oraya gidersin. Ama gidersin. Çalış, hayata küsme. Bir anımı anlatayım size. Bakırköy'e giderken sinema 74'ün önünde bir arkadaş çevirdi. Ben de acele gidiyorum, işim var. Beni tuttu. Ya Mustafa Bey dedi, sana dedi imreniyorum dedi. Niye imreniyorsun? Ya işin var, gücün var, koşturuyorsun, gidiyorsun, zinde kalıyorsun. Hiçbir şey demedim. Lafı bittikten sonra ben de ona bir soru sordum. Ya dedim, ben de sana özeneyim dedim. Niye dedi? Elbise giymişim dedim. Ayakkabını boyalı geziyorsun. Ben dedim elbiseyi düğünden düğüne giyiyorum. Dondu kaldı. Hani türkü vardı ya bir zaman, elbisem dolapta kaldı diye. Bizim elbise gardıropta duruyor. Bir düğün olursa giy, yoksa yok. İçi beni yakar, dışı seni yakar diye bir laf var. Şükürler olsun Mevlana, buraya kadar geldik. Ömrüm olduğu kadar çalışacağım derler ya, ağaç ayakta ölür. Biz de öyle olacak galiba.